Herkese merhaba. Bugün öyle bir yazardan bahsedeceğiz ki, düşünsenize, eserleri tam iki yüz yıldan daha eski ama okuduğunuzda sanki dün yazılmış gibi. Evet, konumuz edebiyatın zamana meydan okuyan devi Jane Austen.
Peki nasıl oluyor da bin sekiz yüzlerin başında yaşamış bir yazar, bugün hala bu kadar popüler, hala bir fenomen? Bu işin sırrı sadece romantik hikayeler mi, yoksa satırların arasında bizim ilk bakışta göremediğimiz çok daha derin bir şeyler mi var? Haydi, gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Austen'ın o eşsiz dehasını tam olarak kavrayabilmek için önce bir adım geri atmamız gerekiyor. Onun yaşadığı, nefes aldığı o dünyaya, o dönemin İngiltere'sine bakmamız lazım.
Düşünün, bütün hayatı İngiliz toplumunun çok belirli, çok katı kuralları olan dar bir çevresinde geçiyor. Ama işte bu kısıtlı dünya onun gözlem gücünü adeta bir mikroskop gibi keskinleştirmiş. Ve işte o dönemin bütün o toplumsal baskıları, kadınların omuzlarındaki iyi bir evlilik yapma zorunluluğu, o her şeyi belirleyen sosyal sınıf meselesi, bütün bunlar onun sanatının ham maddesi olmuş. O, bu kısıtlamaları bir engel olarak görmemiş, tam tersine insan doğasını incelemek için bir laboratuvar gibi kullanmış. Çok zekice değil mi? Peki bu kadar dar bir dünya, onun kaleminde nasıl bu kadar keskin, bu kadar benzersiz bir üsluba dönüştü? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani onun yazdıklarına yakından bakıyoruz. Şunu unutmamak gerek, Austen büyük savaşlar, krallar, kahramanlık destanları yazmıyor. Hayır, onun asıl meselesi karakterlerinin kendi içlerinde yaşadığı o sessiz, o kişisel savaşlar. Her bir romanı sanki bir meşale gibi insan ruhunun farklı, karanlık bir köşesini aydınlatıyor.
İşte tam da bu noktada onun en keskin silahı devreye giriyor. İroni. Yaşadığı dünyayı, toplumun o tuhaf kurallarını eleştiriyor ama bunu asla parmağını sallayarak doğrusu budur diyerek yapmıyor. O kadar ince, o kadar zekice yapıyor ki sanki bir cerrah neşteriyle en hassas noktaya dokunuyor.
Zaten onun asıl dehası da tam olarak buydu. Bize çok sıradan gelen, günlük sohbetlerin, küçücük etkileşimlerin arkasında yatan o devasa anlamları ortaya çıkarabilmesi. Düşünün, bir baloda atılan bir bakış ya da akşam yemeğinden ağızdan çıkan sıradan bir cümle onun kaleminde bir anda dev bir karakter analizine dönüşebiliyordu.
Peki tamam, yazdıkları harika ama nasıl oldu da bu miras sadece kitap sayfalarında kalmadı da adeta fırlayıp bugünkü popüler kültürümüzün tam ortasına yerleşti?
Aslında etkisi sandığımızdan çok daha derin. Bugün keyifle izlediğimiz veya okuduğumuz o kadar çok hikaye var ki, biraz derine inseniz D N A'sında Jane Austen'ı bulursunuz. Özellikle bu karakter odaklı anlatım var ya, hani olaydan çok karakterin ne hissettiği, nasıl değiştiği önemlidir. İşte bunun temellerini atanlardan biri o. Modern hikayeciliği resmen yeniden şekillendirmiş.
Çünkü en temelde onun masaya yatırdığı o insani dertler hiç eskimiyor. Evet, belki korseler giymiyoruz, teknoloji bambaşka bir yerde ama iş aşka, statüye, kendimizi bulma arayışına gelince iki yüz yıl önce neysek bugün de tam olarak oyuz. Değişen pek bir şey yok.
İşte bütün bunlar bizi en başa, o sorduğumuz soruya geri getiriyor. Toparlayacak olursak Jane Austen bugün bizim için neden hala bu kadar önemli?
Çünkü, ve bu gerçekten çok önemli, onu sadece korseli, romantik aşk hikayeleri yazan biri olarak görmek, olayın bütününü kaçırmak demek. Bunu yaptığınızda onun o inanılmaz keskin toplumsal eleştirisini, o derin insan analizini komple es geçmiş oluyorsunuz. Halbuki asıl olay tam da orada.
Yani o neydi biliyor musunuz? O her şeyden önce müthiş bir gözlemciydi. Toplumun karmaşık yapısını bir bilim insanı soğukkanlılığıyla analiz ediyor, sonra da bunu usta bir psikoloğun sezgileriyle birleştiriyordu. Sonuç ne mi? Bize kim olduğumuzu anlatan ölümsüz romanlar.
Kısacası onun eserleri neden hala bizimle? Çünkü insan kalbine ve topluma dair söyledikleri iki yüz yıl önce ne kadar derinse, ne kadar keskinse bugün de o kadar derin ve keskin. Ve evet, o bize hala bıkmadan, usanmadan kendimizi anlatmaya devam ediyor.
Ve tüm bunların sonunda akılda şöyle bir soru kalıyor. Onun o zeki, gururlu, karmaşık karakterleri, sosyal medyanın, kariyer hırslarının, o hızlı flört uygulamalarının olduğu bizim bu modern dünyamızda ne yapardı, nasıl bir yol çizerdi? İşte bu soruyu düşündüğünüzde belki de onun neden asla ama asla eskimeyeceğini anlıyorsunuz.